Adıyaman'dayız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Adıyaman'da K1 Altınşehir Konteyner Kenti'nde açıklama yaparak depremzedelerin hak ettiği yaşam alanlarını sunmanın gayretinde olduklarını söyledi.
Bu kadar üzüntünün, acının üstüne vatandaşlarımızı çadırlardan konteynerlara almamız bir nebze olsun onların bu acılı günlerinden sonra nefes aldırmak için çok olumlu bir gelişme. Tabii konteynerlarda geçici bir süreç aslında. Bir taraftan da kalıcı konutlarımızın temellerini atıyoruz. İnşallah onların hak ettiği yaşam alanlarında üretmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bu bulunduğumuz alan Adıyaman'ın batısında Altınşehir Mahallesi'nde. Burada 1825 adet konteyner olacak inşallah. Şu anda da 300 konteynerimiz hazır. 200 misafirimizi buraya aldık. İnşallah onu rahat ettirmek için, onları rahat ettirmek için her türlü imkanı düşündük. Bütün sosyal alanları, psikososyal destek alanlarımızdan, Kızılay Aşevi'nden, Milli Eğitim Bakanlığımızın eğitim çadırlarından, UMKE'nin sağlık çadırlarından, çamaşırhanelerinden, yani bir yaşam alanında olabilecek her şeyi burada kurmak için çok özverili bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Yine bu şekilde şehrimizin 15 bölgesinde konteyner alanlarımızın planlarını yaptık. Altyapı çalışmalarına devam ediyoruz.
Şehrin farklı bölgelerinde barınma alanındaki çalışmaların sürdüğünü aktaran Karaismailoğlu, ekonomik hareketliliğin önünü açmak için de önemli çalışmalar yaptıklarını kaydetti.
Yine şehrimizin güneyinde 3000 adet yine 30 ile 35 metrekare aralıkta büyüklüğünde yine prefabrik yaşam alanları üretiyoruz. İnşallah kısa zamanda onları da faaliyete geçireceğiz. Yoğun bir çalışma var. Hem geçmiş olan 23 günlük süreç hem bundan sonraki yapacağımız işlerle ilgili bütün bakanlıklarımız, bütün kurumlarımız çok büyük bir özverili çalışma gerçekleştiriyorlar. Tabii böyle zorlukların üzerinden devlet millet kenetlenerek aşacağız bunları. Hakikaten bütün milletimizin bize vermiş olduğu o güç, o destek sayesinde moral, motivasyonumuz son derece iyi. Tek amacımız bütün bu üzüntüleri, acıları yaşayan vatandaşlarımızın biraz nefes aldırmak. İnşallah bu süreci takip ettirerek bu kadar hızlı müdahalelerle inşallah buradaki hayatı yaşayan, hayatı olan hayata döndürmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bir taraftan da şehrimizdeki ekonomik hareketliliği, ticareti de önünü açmak için önemli çalışmalar yapıyoruz.